Biz ona nazım deriz zaten ya da manzum deriz, şiir demeyiz. Şimdi yeknesaklığa düşmediğimiz sürece imge de, e, ma, maz, manzum, mazmun da, e, kafiye de, redif de, ölçü de, aliterasyonda, asonans da bir yerde engel gibi görünür ama bir taraftan da şiirde, manada derinleşmeye yol açabilir.
Hı hı. Evet.
Ee, bir yönüyle dezavantaj gibi görünen şey aslında bir avantaj olabilir yani.
Avantaja çevirmek şairin elinde. Evet. Peki e, ben şimdi farklı bir açıdan yaklaşacağım. Günümüzde şiir kitapları, işte yayın evleri, yayın evlerinin şiire bakışı e, ya da şiir yayıncılığı e, ne durumda? M, Özellikle baktığımızda şiir kitaplarının satışı, e, okurların ilgisi, e, bu konuda nasıl bir değerlendirme yapacaksın Ali?
Şiir kan ağlıyor. Yani şairler kan ağlıyor. Tabii şair derken kaç şair var? O da ayrı bir konu da oraya da girmeyelim. Aslında şiir kan ağlıyor diyelim. O zaman daha doğru bir ifade bu.
Bunu neye bağlıyorsun?
Efendim?
Yüzeyselleştik mi sence? Bunu neye bağlıyorsun? Yüzeyselleştik mi bu şiirden uzaklaşmayı? Hani şiir kitaplarını geçtim, e, şiirden uzaklaştık sanki değil mi? Böyle yani artık tamamen her şeye yüzeysel mi bakıyoruz? O derinleşme kalmadı mı? Sen neye bağlıyorsun? Yayın evleri nasıl bakıyor? Mesela sen şiir kitabını çıkarırken nasıl bir yaklaşımla karşılaştın?
Hı hı. Yani oraya geleyim. Oraya gelmeden önce biraz e, geniş bir giriş yapayım. Şiir bundan iki yüz sene önce bizim bizim edebiyatımız için konuşacağım. Dünya edebiyatı için konuşmayacağım. Şiir bundan yüz iki yüz sene önce diyelim bizim başat ifade unsurumuzdu. Nesir e, pek az gelişmişti. Yani nesrin gelişimi biliyorsunuz Tanzimat ve Cumhuriyet sonrası. Yani daha düne kadar bizde nesir, adam gibi nesir, nesir gibi nesir yoktu. Roman yoktu.
İlk roman bin sekiz yüz yetmiş bir. Evet, çok yeni.
Yani şiir bizde başat ifade unsuruydu, aracıydı, öyle söyleyelim. Divan şiirimiz vardı, halk şiirimiz vardı. Hikayelerimiz bile nazım nesir karışıktı, halk hikayelerimiz. Ee, tabii bu durum e, değişti ve şiir tahtını bugün nesre daha da daraltayım ifadeyi romana ve öyküye bıraktı. Şimdi bu kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Yani buna kötü bir şey diyemeyiz. Olması gereken olmuştur diyebiliriz ancak. Ee, gidişat bu yöndeydi. Bunun bence ana sebeplerinden bir tanesi modernizm. Modern hayat. Çünkü modernizm e, insana hızı dikte ediyor. Ve bu hız derinleşmeyi değil, satıhta kalmayı zorunlu kılıyor. Bundan dolayı Derinleşmenin bir ifadesi olan şiir mecburen yerini satıhta var olan roman ve öyküye bıraktı. Ben bunu birinci derecede, yani şiirin tahtını romana ve öyküye bırakmasının temelinde modernizmi görüyorum.
Hı hı.
Modernizmin insanlara dayattığı e, gelenekten kopuşla birlikte e, hızlı ve hareketli hayat. Buna bağlıyorum. E, bu bir. İkincisi, şiir yayınlarına gelirsek, şiirin yayınlanma sorunsalına.
Hı hı.
Şu an e, şiirin yayıncılık açısından yaşadığı problemin temelinde de tek bir şey görüyorum. Kapitalizm. Maalesef. Yani bugün her şey gibi edebiyat da bir meta haline geldi. Geldi. Yani bunu şair yapmıyor. Bunu sanatçı yapmıyor. Okur bunu bilinçli olarak yapmıyor. Okur yapıyor ama bilinçli olarak yapmıyor. Fakat bunu manipüle eden kim? Yayın evleri. Ve nihayetinde yani hakikaten işini hakkıyla yapanları tenzih ediyorum.
Hı hı.
Ee, onlar bahsin dışında idealist olan yayıncı arkadaşlarımız, büyüklerimiz, yayın evlerimiz neyse vardır mutlaka. Fakat genele bakarak konuşuyorum. Şu an şiirin yayıncılar tarafından yüz bulmamasının, kan ağlıyor olmasının, karanlık çağlarını yaşıyor olmasının baş sebebi kapitalizm ve edebiyatın metalaşması. Yani bugün eğer e, yayıncılık işi ticari yönü olmasa, ki bu mümkün mü bilemiyorum. Yani böyle bir şey mümkün pek görünmüyor.
Değil. Değil.
En azından özel teşebbüsler adına pek mümkün görünmüyor. Kolaysa sen bas diyecekler bana, paran çoksa.
Hı hı.
Haklılar tabii ki. Yani her şey kapital üzerine dönüyor nihayetinde günümüz dünyasında. Ee, ama e, bu kapitalliğin de dozu derecesi bir yerde bence önemli. Yani yayın evlerinin hani sosyal sorumluluk projeleri diye bir tabir çok moda oldu ya bugün.
Hı hı.
Yani burada bir pozitif ayrımcılık yapılacaksa eğer edebiyat dünyasında kesinlikle ve kesinlikle şiire ve şairlere pozitif ayrımcılık yapılmalı. Çünkü günümüzde şiir maalesef e, tüketilen bir meta değil. İyi ki de değil, ayrı mesele. Olsun demiyorum zaten. Yani şiirin metalaşması bana göre şiirin başına gelebilecek en büyük felakettir. Olmasın, metalaşmasın.
Hı hı.
Ama bu durum şiirin ve sahih şiirin, şairin gerçek okuyucusuna ulaşmasında da bana göre engel olmamalı.
Hı hı.
Yayın evleri bence işin zekatını vermeli. Tırnak içinde söylüyorum, teşbih yaparak. İşin zekatını vermeli, yaptıkları işin. Yani kardeşim bin tane roman basıyorsan ya on tane de şiiri Yani fi sebilillah basıver ya, senin de vatandaşa hizmetin olsun. Fakat maalesef bunu e, göremedim ben.
Hı hı.
Çok yayın eviyle görüştük. E, yani öylesine görüşmedim ben. Aracılar koyduk, tanıdıklar koyduk. Referanslarla görüştüm. Öyle diyeyim ben size. Hani Lalet Tayyin kapılarını çalmadık.
Hı hı.
Lalet Tayyin mailler atmadık yani. İçeriden girdik, bacadan girdik, kapıdan girdik, pencereden girdik. Buna rağmen maalesef e, hep aynı sıkıntıyla karşılaştık.
Buna rağmen
Ya işte ekonomik sebeplerden dolayı mailler bende duruyor. Yani kimin olduğu ne olduğu önemli değil.
kalite çok iyi ama
E, klişe cevap arkadaş. Yani şu yani e, klişe cevap e, Semra.
seninle ilgili değil.
Yani eseriniz her ne kadar işte e, yayınlanmaya değer görülse de e, ekonomik şartlardan ve e, bu yılki yayın politikamızdan dolayı, işte yayın politikası o ekonomik şartlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, şiir basmıyoruz ya da işte var olan şiir kitaplarını basmaya devam ediyoruz. Yeni şiir kitapları basmıyoruz. İlginize teşekkürler. Yani burada ha, şu olabilir, beni hiç e, üzmezdi bu. Ya arkadaş al bu paçavraları kime bastırıyorsan bastır deseler hiç gücüme gitmezdi.
Hı hı.
Benim şiirlerim paçavra olabilir. Şiir olmayabilir. Kıymeti harbiyesi olmayabilir. Bana bunu dese inanın gücüme gitmez. Ve anlayışla karşılar, alırım o ifadeyi başımın üstüne korum. Ama bana ekonomik sebepler demesinler. Yani kardeşim biz ticaret yapmıyoruz ya. Bunu bana işi bilmeyen arkadaşlar yani bazen öğrenci, hocam kaç para kazandınız ki? Ya kardeşim ben bu işten para kazanmıyorum. Böyle bir derdim yok. Yani ben bu işi bunun için yapmıyorum zaten. Bir tane bazıları mesaj atıyor işte hocam bereketli olsun filan, işte kazancı bu.
Evet.
Ya ne kazancı? Yani e, biz cebimizden gideni de görmüyoruz artık. Önemli değil yani, biz bir beklentimiz yok. Ben zannetmiyorum ki bir şair e, para için yazsın.
Değil mi?
Yani e, aynen yani bu, bakın para için roman yazılabilir.
Duygu varsa işin içinde.
Dostoyevski bunu yapmış. Mehmet Rauf bunu yapmış. Para için roman yazmış. Para için öykü yazılabilir. Ha, para için divan şairleri de şiir yazmış. E, almışlar çünkü o, o dönemin şartları öyleydi. O dönemde yayın evleri yoktu. O dönemde şairleri e, şeyler finanse ediyordu. İşte devlet adamları filan. O, o dönemde yazmış para için şairler. Fakat o dönemde değiliz. Biz bu dönemdeyiz. Şimdi orayı konuşmayalım. Yani bu dönemde ben zannetmiyorum ki hiçbir adam alan ben bir şiir yazayım da yüz bin, üç yüz bin satsın da şöyle bir yazlık alayım kendime. Ya böyle bir dünya yok şu an yani.
Hı hı.
Böyle bir beklenti içinde olan ben bir şair olacağını da zannetmiyorum. Kalemini bu yönde, bu motivasyonla hareket ettirebileceğini de inanmıyorum. Mümkün değil yani. İçten gelmedikten sonra bu mümkün değil. Ee, ama ama hani dedim ya, yayın evlerinden maalesef hep aynı karşılıklar. Yayın politikamız gereği, işte ekonomik şartlar gereği, şu bu. Ya arkadaşlar, ya bırakın bunları yani.
Çok acı.
Ya geçin bunları.
Yani yaptığınız işin bir yerde zekatını verin. Eğer bir yerde birilerine pozitif ayrımcılık yapılacaksa şairin elinden tutun, şiirin elinden tutun. Kazanmayın da belki ama ne bileyim işte yani en azından eğer hakikaten yayımlanmaya değerse o ayrı mesele.
Top, top, topluma karşı bir sorumluluk varsa e, bunu da yerine getirin diyorsun.
Yani bunu da taşın altına elimizi koyup yani bir şekilde şairi okuruyla, şiiri okuruyla buluşturmak bence biraz yayın evlerinin o tırnak içinde sosyal sorumluluk e, projelerinin içerisinde bana göre yer alıyor yani.
E, o zaman umarım buradan bizi dinleyen yayıncılar ya da daha sonrasında Spotify'da veya Podcast'te, Google iTunes Podcast'te dinleyecek olanlar olur.
Böyle düşünüyorum.
E, onlara da buradan seslenmiş olalım.
Hı hı.
E, sosyal sorumluluk projesi olarak en azından Ali'nin dediği gibi bin roman, bin öykü basıyorsanız bunun on tanesi de şiir kitabı, neden olmasın diye söylemiş olalım.
Evet.
E, ağzına yüreğine sağlık. Sayende çok şeye değindik. Çok şey anlattın. E, yoğun bilgiler verdin. E, kitabının okuru bor, bol olsun.
Estağfurullah.
E, önü açık olsun.
Eyvallah.
E, anlatmak istediklerin hatta daha fazlası, e, bambaşka şeyler okurlara gitsin. E, özellikle o tamamen e, olgunluk döneminin verdiği o alıntılarla yaptıkların, e, o alıntılardaki yaşanmışlıklar, o isimler e, tüm okuyanlara geçsin ki araştırsın. Çünkü e, bir tane şiir var ama o şiirin altında e, sayfalarca anlatım var aslında. Yani e, alınan sözün şairi, yazarı, e, onun yaşamı, senin anlattıkların, bambaşka kelimeler. E, çünkü aruzla yazdıklarında var, e, kullandığın Arapça kelimeler de var. E, o yüzden bu bilgi birikimi tüm okuyanlara, tüm dinleyenlere geçsin diliyorum yürekten, gönülden. Sana son bir soru soracağım Ali.
Sağ ol.
E, özellikle böyle küçük yaşlarda e, her ne kadar yayın evlerinin şiir kitaplarına basmadığını, şiire maalesef modernleşmeyle birlikte e, gereken değerin verilmediğini görsek de e, tüm bunların yanında senin söylediğin gibi e, hani sırf kapital düzen için e, o duyguyu meta haline getireceklerse bu hiç olmasın, bu şekilde kalsın.
Tabii.
Tabii ki daha iyi ama gerçek okurlar, gerçekten ona kıymet verenler için özellikle küçük yaşlarda insanlar çocuklarına şiir sevgisini nasıl aşılasınlar?
Şimdi <clears throat> tabii küçük yaşlarda çocuklarda soyut düşünce gelişmemiş oluyor biliyorsunuz. Somut işlemler dönemi var. Tabii küçükten benim anladığım ilkokul dönemi, bilmiyorum aynı şeyi mi kastettiniz?
Hatta belki okul öncesinde bile düşündüm Ali.
Ee,
Çünkü e, yani çocuklar okuma yazma bilmezken biz çocukların eline o resimli kitapları tutuştururuz ki anlatsınlar.
ha, evet.
Ama bir taraftan hani biz şiiri neden çok severdik? Sen de söyledin ya o halk hikayelerinde şiir ve metin iç içe.
Hı hı.
Çünkü şiir o ahenkten dolayı akılda kalma özelliği daha fazla.
Evet.
O yüzden özellikle okul öncesinde kastettim ki çocuklar o, o ahengi bilmeden de kullanabilirler. O yüzden belki kulaklarına kar suyu kaçırırsak neden hoşlarına gitmesin?
Kesinlikle, işte o yüzden onu sordum. Hakikaten şimdi okul öncesi ve ilkokul dönemi, yani on bir on iki yaş öncesine baktığımız zaman gelişimsel olarak öğrenciler ya da çocuklar diyelim o dönemde henüz somut işlemler dönemindeler. Ee, dolayısıyla soyut kavramları, soyut konuları algılayabilecek e, kabiliyette değiller yaratılış gereği.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu yaş grubundaki e, çocuklarımıza anne babalar, öğretmenler daha ziyade şiirin mana ve mefhum yönünü değil de e, ahenk yönünü ön plana çıkaran, e, şiirde müzikaliteyi, yani şiirin musiki zevkini e, onlara tattırabilecek basit, ahenkli, ritimli, ölçülü, kafiyeli şiirler okutmalarını ve bilhassa ezberletmelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yani çünkü manaca tutup da yani <laughs> ilkokul çocuğuna bir Cemal Süreyya şiiri okutamayız. Yani bu mümkün değil. Bir Attila İlhan şiiri okutamayız. Ee, ona ne okuturuz? Tekerlememsi belki ama e, biraz daha böyle derinliği olan, fakat özellikle ritim duygusunu çocuğa aşılayan, şiirdeki ritmi ona hissettiren, kafiyedeki ses benzerliklerini, onun tadını ona hissettirebilecek ama muhtevaca, imge bakımından çok derinlikli olmayan manzum böyle şiirsel hikayelerle başlanabilir. Ve çocuklara bunlar ezberlettirilebilir. Bakın şiir ezberleme çok önemli. Yani e, bu çocuğun hem hafızasını güçlendirecektir, hem diksiyonunu düzeltecektir, sesli şiir okuması, hem e, ifade kabiliyetini güçlendirecektir. Bu, bu muazzam faydalara ancak ve ancak şiir ezberleyerek ulaşabiliriz. Günümüzde kimse şiir ezberlemiyor Semra. Bu çok çok kötü bir şey ya. Yani ben öğrencilerime bakıyorum, çevreme bakıyorum, insanlara bakıyorum. Bazen böyle aklıma geldikçe esiyor birkaç beyit, birkaç mısra. Ya nereden tutuyorsun sen hepsini aklında?
Hı hı.
Ya benim bildiğim bir şey değil ki. Bakınız Ziya Paşa ne diyor biliyor musunuz? Harabat'ın başında. Harabat mukaddimesinde bir insanın şiir yazıyorum diyebilmesi için ya da buna yeltenmesi için diyelim, teşebbüs etmesi için hıfzında, hafızasında en az üç bin beyit olması gerekir.
Hı hı.
üç bin beyit.
Dile kolay ya. Bugün üç bin beyit kim biliyor? Ben bilmiyorum. Açık söyleyeyim yani.
Mümkün değil.
Ve bu yüz sene önce, yüz elli sene önce söylenmiş bir durum. Yani bu çok önemli bir şey. Bakın biz ezberi kaybettik. Tabii ki ezberci bir eğitim sistemi olmasın. Şimdi yani elbette bu değil mesele.
Yanlış anlaşılmasın.
Efendim?
<laughs> Yanlış anlaşılma olmasın.
Ha bu, bu değil yani. Bu papağanlık değil kastettiğimiz ama özellikle şiirin ezberlenmesi, tekrar söylüyorum, çocuğun yaşına uygun bir şiirde ahenk ve ritim duygusunu ona hissettirecek. Müzik kulağını geliştirecek. Onun diksiyonunu düzeltecek ve ifade kabiliyetini, özgüvenini geliştirecektir. Ee, kesinlikle şiir okusunlar çocuklarına, ezberletsinler ve okutsunlar. Bilhassa kalabalıklar karşısında.
O zaman Mavisel Yener şiir kitaplarına örnek verelim mi?
Yani ben
Komik şiirler, zıplayan şiirler, işte ne vardı? Uçan şiirler vardı, şaşkın şiirler vardı. E, bunlar hep hem çocukların hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Özellikle o kitapları bile çocuğun eline verdiğinizde e, Mavisel Yener'de minik minik böyle resimler de var.
evet. Hı hı.
Şiirler zaten o bazıları tam tekerleme havasında ama alttan alta verilen böyle o şeyler de var.
Hı hı.
Duygular var, verilen mesajlar var. E, ama inanılmaz ahenkli anlatılmış.
Hı hı.
E, hani belki anne babalara bu çözüm olarak gelebilir. Hani evet okutalım da neye okutalım? Mavisel Yener bence bunun için e, çok güzel bir başlangıç olur diye düşünüyorum.
Evet. Elbette. Elbette. Yine hiç e, küçümsemeyelim, azımsamayalım da. Bakınız annelerimiz bizi ninnilerle büyütürdü. Hiç azımsanacak, küçümsenecek bir şey değil. Bu ninniler boşa gitmiyordu. Hepimizde bir kulak zevki, bir musiki zevki oluşturuyordu bizde. Ninniler, tekerlemeler, maniler. Yani bunlarla da başlanabilir. Çocuğa bir ninni okunabilir, söylenebilir, ezberletilebilir. Çocuğa birkaç mani okutulabilir, ezberletilebilir. Durumuna göre maninin, hani şey içeriğine göre bunlarla da başlanabilir.
Hı hı.
E, masallar e, keza aynı şekilde. Yani çocuk bu edebi zevki e, yaşına uygun bir şekilde küçükken alırsa, o maya çocuk yaşta tutarsa ondan sonra kimse zaten onu tutamayacaktır yani.
Değil mi? O duygu dünyası en iyi şekilde gelişecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
E, ağzına yüreğine sağlık.
Aynen.
E, son şiire dair, şiir kitabına dair, e, aynı zamanda öğretmen olmamızın da verdiği o tamamen sorumluluk duygusuyla e, çocuklara, ebeveynlere nasıl seslenmek istersin Ali?
Ee, şunu diyeyim. Ee, şimdi ben tabii lise grubuyla muhatap oluyorum. Edebiyat öğretmeni olduğum için. Ee, hep şunu tavsiye ediyorum öğrencilerime. Okuyun demiyorum. Sevdiğiniz şeyi okuyun. Bu bir. Çünkü nasıl insanın sevmediği bir yemeği yemesi eziyetse, sevmediği bir kitabı okumak zorunda kalması da bir eziyet. Bu eziyete bence çocuklar maruz kalmamalılar.
Hı hı.
Sevdikleri ile başlamalılar her şeyden öte.
Ve e, tek kaynaktan beslenmemek de çok önemli. Şimdi günümüzde bu Wattpad, Matpad bir şeyler var. Ben pek bilmiyorum o olayları ama dijital bir mecra var. E, ciddi bir e, ağır şeyi de var, yekünü de var bunun.
Hı hı. Ve çok tehlikeli.
Çocuklar, evet ya, kontrolsüz bir zemin orası, kontrolsüz bir saha ve müthiş virüs gibi de yayılmış bir durumda günümüz e, gençleri arasında.
Çok tehlikeli.
Ya bundan ziyade hani biz diyoruz ya klasikler, klasikler. Yani e, tescillenmiş kalitesi, e, varlığı kendini artık ortaya koymuş eserlerden başlamak lazım. Ustaların eserlerinden başlamak lazım. Yani lalet tayin değil, e, abur cubur e, değil, hakikaten e, kendini kanıtlamış eserlerle, usta kalemlerle başlamak çok önemli. Şiirde de bu böyle, öyküde de böyle, romanda da böyle, denemede de böyle ve mutlaka her alanı tatmalı yani. Bir insan ister yetişkin olsun, ister genç delikanlı öğrenci olsun, sadece şiir tek başına hiçbir şey ifade etmez.
Hı hı.
Sadece roman, sadece öykü, hayır. Roman da okunur, deneme de okunmalı, şiir de okunmalı, öykü de okunmalı. Hepsinin ayrı, derler ya, hepsinin vitamini ayrı. Yani birinde A vitamini, birinde B vitamini.
Hı hı.
Bunların hepsine ihtiyacımız var. Sahih kaynaklardan, sahih eserlerden hepsinin tadına varıp hepsinden istifade etmeliyiz.
Teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Ee, şimdi gelenler içerisinde yorumlar var.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ama bir tane soru var. Ee, onu Dilan'a cevap verelim diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ali Hoca'nın en sevdiği klasik roman hangisidir?
Şimdi yerli mi yabancı mı diye sormak isterdim de. Ee, ikisinden, ikisinden söyleyeyim o zaman.
İkisi, ikisi de olsun.
Ee, şimdi yerli romanlardan e, bence romanda ufuk klasik anlatıda Tanpınar'dır. Tanpınar'ın Huzuru ve bilhassa Saatleri Ayarlama Enstitüsü klasik anlatılardan. Yerli postmodern eserlere geldiğimizde, postmodern romanlara geçtiğimizde e, Oğuz Atay'ın Tutunamayanları zikredilebilir ve hemen akabinde e, bizim hemşerimiz aynı zamanda İhsan Oktay Anar, postmodern romanları bence enfes. Yani e, postmodern romanın tadını almak isteyen İhsan Oktay Anar okusun. Şey biraz ağır gelebilir, hacimli. Nedir o? Tutunamayanlar. E, biraz da böyle depresif bir yönü de var.
Hı hı.
Selim Işık filan.
Evet, okuyup, okuyup bırakan çok fazla.
Yani evet, bir ağır gelebilir ama e, postmodern romanın tadına e, bence e, İhsan Oktay Anar'ın e, o kısa romanlarıyla varılabilir. Eğer dil zevki biraz gelişmişse e, Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü mutlaka tavsiye ediyorum.
Huzur denir hep ama ben şahsen huzurdan ziyade Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nden çok daha keyif aldım. E, tavsiye ederim. Yani bu ikisini.
Hı hı.
E, yabancı klasiklere geldiğimiz zaman tabii ki Rus romanları. Yani bu konuda e, şimdi Fransız e, realistler bir Balzac, e, Flaubert falan var ama e, Rus romancılarının yerini bence kimse tutamaz. Dostoyevski. Yani Dostoyevski'nin e, Suç ve Cezası, yani e, Kumarbazı, yani hangisi olursa hiç fark etmez yani.
Hı hı. Hı hı.
Tolstoy okunabilir. E, Rus gerçekçilerinden e, bence şaşılmasın. E, bir solukta okunacak kitaplar e, dünya klasiklerinden diyebilirim. E, bir de şunu tavsiye ediyorum. Öznel bir ifade olacak ama e, klasik, e, bizim daha klasiklerimizden diyeyim. E, Mesnevi'den de ben çok istifade ettim.
Hı hı.
Mesnevi hikayelerden oluşur. E, Kelile ve Dimne vardır içinde. İçinde Mantukut Tayr vardır. İçinde e, Hakim Senayi vardır. Feridüddin Attar vardır. E, yerli yabancı Hint, İran, Arap kaynaklı hikayeler vardır. E, muazzam bir çeşni. Mesnevi muazzam bir çeşni. Bunu okuyun derim ben. Yani Mesnevi mutlaka okunmalı ama bunda da tabii bir dil problemi ve çeviri problemi var. Mesnevi biliyorsunuz Farsça bir eser. Yani Farsçasından okuma şansımız yok. Bundan dolayı çevirisinden okumalıyız. Fakat piyasada maalesef e, çok fazla isimsiz çeviriler var.
Hı hı.
E, kötü çeviriler var. Yarım yamalak çok fazla çeviri var.
Sen bu alanda yüksek lisans yapan birisi olarak hangi yayın evini önerirsin?
E, şimdi şunu önereyim ben. E, manzum çeviriler var, nesir halinde çeviriler var. E, manzum çevirilerden bir dönem Timaş Yayın Evi çıkardı Süleyman Nahifi'nin manzum çevirisini. E, bizim de Marmara Üniversitesi'nde hocamızdı. Gerçi ben göremedim kendisini ama Amil Çelebioğlu profesör doktor günümüz Türkçesine aktarmıştı. Ben Mesnevi'yi ilk olarak Amil Çelebioğlu'nun Nahifi çevirisinin, manzum çevirisinin sadeleşmiş halinden okudum. Çok keyif aldım.
Hı hı.
Manzum çeviri olarak Süleyman Nahifi'nin Amil Çelebioğlu sadeleştirmesini bir dönem Timaş'tan çıkıyordu. Şu an nereden çıkıyor bilmiyorum. Manzum okumak isteyenlere oradan tavsiye ederim. Men, e, mensur yani düz yazı daha anlaşılır. Mesnevi bir hikayedir çünkü.
Hı hı.
Yani ben olsam manzum değil de mensur çeviriden okumayı tercih ederim. Hikaye olduğu için. E, onu da en sahih çeviri olarak e, Veled Çelebi İzbudak'ın e, yaptığı, Abdülbaki Gölpınarlı'nın gözden geçirdiği ve yine yüksek lisans yaparken e, hocam olan e, en son e, Nuri Hocam'ın elinden, Nuri Şimşekler'in elinden geçti ve Doğan Kitap'tan yayınlandı. Veled Çelebi İzbudak çevirisi diye geçer. Doğan Kitap'tan yayınlanan altı ciltlik çeviriyi tavsiye ediyorum.
Tamamdır.
Yani e, en tam metinler, en akademik metinler, e, en doğru ve gerçekçi metinler, çeviriler daha doğrusu. Bu ikisindedir diyebilirim. Nahifi'nin manzum çevirisindense Veled Çelebi İzbudak'ın çevirdiği, Gölpınarlı'nın gözden geçirip en son Nuri Şimşekler'in tahsih ettiği ve Doğan Kitap'tan çıkan Mesnevi tercümesi tavsiyemdir.
Tamamdır. Süper bir başucu cevabı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Bundan sonraki süreç istediğin gibi olsun. Daha nice şiirler bizimle birlikte olsun, okurlarıyla buluşsun.
Sağ olun.
O yayın evlerine verdiğin mesajlarda yerlerine ulaşsın diye temenni ederek seni uğurlamak istiyorum.
Umarım.
Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun e, Semra. Çok teşekkür ederim. Mikrofonu benimle paylaştığın için öncelikle. E, bana bu fırsatı sunduğun için e, hakikaten samimane teşekkür ediyorum. Başınızı ağrıttığım için hem senden hem de dinleyicilerimizden özür diliyorum.
Estağfirullah.
Biraz çok konuşurum, biraz geveze bir adamım. Kusura bakmayın. Başınızı ağrıttık. E, şimdiden özür dileyim herkesten. Umarım keyifli ve faydalı bir söyleşi olmuştur. Umarım birilerinin yüreğine dokunmuşuzdur diyelim. Derdimiz, gayemiz bu. Ee, her şey güzel olsun diyelim hepimiz için.
Kesinlikle dokundum ve dokunmaya da devam edeceksin. Bizim programın güzelliği bu zaten. Yani şimdi e, telefon bağlantısı bitecek. Ben programı kapatacağım ama akabinde Spotify'a, Google Podcast'e ve iTunes Podcast'e yüklenecek.
Hı hı.
O yüzden işte hani modernlik diyoruz ya, modernlikle geleneği her alanda bir araya getirmek lazım.
Hı hı.
İşte Spotify dediğimiz şey, yani bu modern çağın getirisi ve biz bundan olabildiğince yüksek şekilde faydalanmalıyız.
Evet.
İşte onu göreceğiz. Yani sohbetimiz burada evet oldu bitti ama bu sohbet yüz yıl sonrasına, bin yıl sonrasına belki de taşınacak.
Hı hı.
Çünkü var olan bir yükleme ortamı var, bir link var ve bununla dünyadaki herkese ulaşabiliriz. O yüzden mucize gibi bir şey. E, o yüzden çok kişiye gidecektir diye düşünüyorum. Zaten şiirde de onu konuştuk ya Ali. İlgililerine, gerçekten isteyenlere gitsin. Yani yüzeyde kalanlara değil, derine inenlere, inmek isteyenlere.
Hı hı.
Onun için de güzel bir program oldu.
Elbette.
Ağzına yüreğine sağlık. Baş ağrıtmak değil, e, aksine e, baş dinlendirmek, başa doluluk vermek oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum tekrar. Ee, görüşmek dileğiyle diyelim hem seninle hem de dinleyicilerimizle diyelim.
Evet.
Her şey gönüllerince olsun. Öyle diyelim.
Daha nice güzel günlere diyelim. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sevgiyle uğurluyorum seni.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum.
Evet, sevgili Ali'yi uğurladık. Ali Tiril, Meracel Bahreyn şiir kitabı. Şiir kitabına neden bu ismi verdiğini, neden ilk şiirine bu ismi verdiğini, nereden geldiğini, iki denizin birleşmesi, daha sonra okyanusların birleşmesi, Mevlana, Mevlevilik, tüm hepsinden bahsetti. Dinleyemeyenler varsa bunları daha sonra linkten, Spotify'dan ve podcastlerden dinleyebilir. Biz her perşembe yeni konuklarla, yeni temalarla karşınızda oluyoruz. Ben Semra Mansuroğlu, sizlere sesimi ulaştırmaktan son derece mutluyum. Sizlerle var olanı dilimin döndüğünce paylaşmak benim için inanılmaz keyifli ve bunun için kendimi borçlu hissediyorum. Ali Köse, Ali'nin adaşı, Ali Tiril'in adaşı demiş ki, ne güzel diyor sevgili hocam, aslında bir kusurdur, sınırlayıcıdır ölçü. Ama madem sınırlanıyoruz, o zaman derine gideriz. Metafor aslında günlük hayatımızda bile başvurduğumuz kurtarıcı, kesinlikle öyle. Harika bir program, emeğinize sağlık. Teşekkürler Ali'cim. Ne mutlu bize bu şekilde düşünenlere. E, amacımız zaten ilgililerine gitmesi, merak edenlerine cevap olması. Birlikte iyi ki varız ve büyüyerek çoğalacağız diye düşünüyorum. Gelecek hafta Perşembe yine farklı temayla karşınızda olacağım. O zamana kadar şiirlerle kalın, sevgiyle kalın, duygularla kalın. Duygularınızın derinleştiği, yüzeyde kalmadığı, insanın insana değdiği, her şeyin samimiyetiyle yaşandığı bir hafta sizlerle olsun.